Örnek üç nokta beş. Şekil üç on sekizdeki devrede çevre akımları analizini kullanarak I bir, I iki, I üç dal akımlarını bulunuz. Şimdi I bir gözü ve I iki gözü kullanılarak çevre akımlarını oluşturalım. Birinci gözden buradan K V L uyguluyorum. Eksi on beş artı eksi beş I bir artı eksi I bir aşağı gidiyor. I bir aşağı gidiyor. I iki de yukarı gidiyor. O zaman I bir eksi I iki çarpı on. on çarpı I bir eksi I iki. Yani artı burası, şu artı on çarpı I bir eksi I iki. Artı on geldi. Ve başa geldik. Eşittir sıfır. beş I bir burada, on I bir de burada, on beş tane I bir. Eksi on tane I iki. Eksi on beş artı on daha. Eksi beş karşıya artı beş. Denklemin üçünü de beşe bölebiliriz. on beşi, onu, beşi bölebiliriz. üç I bir eksi iki I iki eşittir bir. Buradan K V L uygulayalım. Buradan başlayalım. Eksi on artı eksi I iki yukarı, I bir aşağı. O zaman I iki eksi I bir, I iki eksi I bir çarpı on. Burada I iki akımı var. Artı eksi altı I bir. Artı eksi I iki var burada. Şu I iki olacak. Şurası I iki olacak. dört I iki eşittir sıfır. Buradan eksi on I bir artı on I iki, altı, on, yirmi tane I iki var. Eksi on karşıya artı on. Her tarafı ona bölersek eksi I bir artı iki I iki eşittir bir. Şimdi bu denklemleri matris formatında yazarsak üç eksi iki, üç eksi iki, eksi bir iki, eksi bir iki, I bir I iki, I bir I iki, o da I bir I iki, bir bir, bir bir. Şimdi bunu hesap makinesiyle çözebilirsiniz. MATLAB'la çözebilirsiniz. Ama kolay olduğu için bizler çözelim. Cramer metoduyla delta'yı bulalım. Delta üç eksi iki eksi bire iki. üç kere iki altı eksi eksi bir çarpı eksi ikiden artı iki, cevap dört. Delta biri bulalım. Ne yapıyorduk? bir biri getirip buraya yerine yazıyorduk. bir bir. Geri kalanını yazıyoruz. Eksi ikiye iki. iki kere bir iki. Eksi bir çarpı eksi iki eksi iki. Buradan dört. Delta ikiyi bulalım.
Bu sefer bu hatta bir bir yazıyoruz. üç eksi bir yazdım. bir bir yazdım. üç kere bir üç. Eksi eksi bir çarpı birden eksi bir. Buradan dört geldi. O zaman I bir akımı ne oluyor? Delta bir bölü delta. Delta bir dört, delta dört, dört bölü dörtten bir. I iki akımı ne oluyor? Delta iki bölü delta. Delta iki dört, delta bir, delta dört, dört bölü dörtten bir. I bir akımı bir amper. I iki akımı bir amper. Burada I bir akımını soruyor. I bir akımı aynı zamanda I bir akımıdır. Dolayısıyla I bir bir amper. I iki akımı aynı zamanda I iki akımıdır. I iki akımı bir amper. I üç akımı, I üç akımı aşağı yönde. Burada I bir aşağı, I iki yukarı. Dolayısıyla I üç I bir eksi I iki. O da sıfır amper. Görüşmek üzere, hoşça kalın.